Fena değil. <laughs> Ama toplu bir şekilde girersek 100 bin forma Galatasaray taraftarı için çekirdektir yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Orası artık başkanımızın bileceği iş. O nasıl bir çağrı yaparsa.
Peki Fatih, yani oldu da yarın öbür gün İrfan Can geldi. Sence Galatasaray'a ne kadar katkılı olur?
Abi bir İrfan Can'la çözülecek şey değil. Olur mu? Olur. Çünkü şöyle bir şey var. Ben buna çok inanırım. Takımda çok iyi anlaşacağı iki tane futbolcu var. Bunu da çok iyi biliyorsun. Biri Oğulcan, diğeri Taylan. Oğulcan'a da geçmiş olsun diliyoruz. O da bir 7-8 hafta herhalde abi sakatlığından dolayı sahada olamayacak. İnşallah en kısa sürede atlatır. Çok iyi anlaştığı bir takım var.
İnşallah.
Bir de bazı futbolcular artık yani misyonunu doldurur ya bir yerde abi. Şu an İrfan Can o konumda. Benim nacizane düşüncem. Gelirse iyi mi? İrfan Can bak iyi bir 10 numara ama abi. İyi bir 10 numara. İyi bir 10 numara. Ama muhteşem bir 10 numara mı? Benim yine nacizane düşüncem değil. Yani çok büyük böyle şapkadan tavşan çıkaracak bir 10 numara değil. Ama Galatasaray'ın şu anda işini görebilecek bir 10 numara. Ki Türk statüsünde de olduğu için yaşı da çok da yaşlı değil. İlerleyen zamanlar için çok iyi iş yapar. Ama yine transfer listesinde bizim
Onyekuru?
Onyekuru şimdi o da 6 aydır futbol oynamıyor ama ben bir ikilemde kaldım biliyor musun abi onda? Ben Kerem'i çok görmek istiyorum sahada ya.
Evet.
Aşırı derecede görmek istiyorum o çocuğu.
Ya bir tane forvet lazım, forvet lazım bize Fatih.
O forvet zaten forvete gelmedik.
Forvet lazım.
Forvet kesinlikle lazım abi.
Lazım, evet.
Diagne fena değil. Toparlandı. O deli dolu Diagne gitti. Görev adamı geldi. Koşuyor, yıpratıyor. Kaçırdı mı çıldırıyor. Ama o bir tık ilerideki bu parçalayacak, yırtacak şey yok yani Diagne'nin. Henüz hala.
Evet.
Sağlam diri bir forvet kesinlikle şart.
Tabii.
Kanat Onyekuru gibi bir adam olursa olur.
Tabii. O bize Kasımpaşa'dan gelmişti değil mi?
İrfan Can. Evet abi.
Yani o, sanki oradaki o hareketliliği burada sanki bir tık gibi geliyor bana.
Kasımpaşa'nın ya bir de şu var abi. Futbol oynayanlar da onu çok iyi bilir. Bir takımda bütün organizasyonlar kanattan gelip bir adamın üstüne yüklenirse. Bak mesela şöyle söyleyeyim sana. Bugün sola Onyekuru'yu koy. Gününde ya iyi bir Edin Visca veyahut da sağlam gününde olan bir Feghouli koy. Cagney'in en kötü her maç iki tane golü var. Her maç.
Evet.
Çünkü getirip indirebilir adamı. <clears throat> Yani
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Ya bakalım, bence inşallah yani güzel şeyler olacak Fatih ya. Yani herkes istiyor. Başkan da istiyor. Taraftar da istiyor. Yani biraz sabredelim ya. Gerçi bir hafta 10 gün kaldı herhalde. Bilmiyorum kaç gün kaldı da şeyin kapanmasına transfer.
14 gün kaldı abi.
14 gün. Ha işte 2 hafta 14 gün. Bugün de saymasan. Hadi sen onu 10 günde. Yani inşallah güzel bir haberler alırız ya. Biz de onlar gibi bekliyoruz. Ama yani Milli Piyango'dan da böyle bir yüksek bir para çıkar gibi de <laughs> yani demek istediğimi anladın değil mi?
Çok da fazla hayal kurmaya gerek yok.
Hayal kurmaya gerek yok. Yani dediğim gibi bu 2-3 trilyon, 5 trilyon değil yani 112-110 trilyondan bahsediyorsun yani.
Çok büyük meblağ.
O yüzden Dinçer Azaphan bize İrfan Can'ı getir, İrfan Can'ı ya yani kim getirmek istemez yani ama bu iş öyle hadi Fatih gidelim de sen de Samsun pidesi yiyelim alalım gelelim gibi olmuyor bu işler yani.
Değil abi.
O yüzden lütfen birazcık piyasaları takip etsinler, insanları takip etsinler, ne iş yaptıklarını takip etsinler.
Değil değil yani. Zaten tıkandığımız nokta da bu.
Öyle her ismi duyulan adamlar da aa bu adam başkanımız olsun, para varsa gelsin falan böyle troll hesaplardan boş boş muhabbetler yapmasınlar. Sen demek istediğimi anladım benim.
Anladım abi kesinlikle. <laughs>
O yüzden başka bir şey var mı Fatih'im? Ben ufak ufak kaçayım.
Yok abicim. Teşekkür ediyorum. Geldiğin yayına katıldın.
Sağ olasın.
Çok yoğun tempona rağmen.
İnşallah evet az da olsa aydınlatmışızdır insanları ama hala da transfer hakkında bilgi vermedin.